Merhaba, bu videomuzda geri dönüşüm kutusundan ve güvenli silme seçeneklerimizden bahsedeceğim. Öncelikle bir dosya silme işlemimiz nasıl gerçekleşiyordu? Dosyamızı seçtik. Ya bilgis-, e, klavyemizden delete tuşuna ya da sağ tuş tıklayıp sil tuşuna bastığımızda geri dönüşüm kutusuna taşımak istediğinizden emin misiniz diyordu. Evet eminim derseniz siz geri dönüşüm kutusunda yer alıyordu bu. İsterseniz buradan da direkt, e, geri dönüşüm kutusunu boşalt diyerek bu dosyaları silebiliyordunuz. Veya şöyle bir şey yapabiliyordunuz. Eğer bu dosyaya ihtiyacınız olduğuna karar verdiniz, üstüne tıkladığınızda bu öğeyi geri yükle der. Tıkladığınızda bu öğeyi nereden sildiyseniz oraya geri yükler. Bu şekilde geri alabilirsiniz. Geri dönüşüm kutusu ile ilgili seçenekleriniz var sizin. Eğer sağ tuş tıklarsanız, pardon, sağ tuş tıklarsanız özelliklere geldiğinizde burada geri dönüşüm kutunuzu nerede konumlandıracağınızdan bahsedebilirsiniz. C diskinde mi, D diskinde mi, hangisinde konumlandıracaksınız onu bahsedebilirsiniz. Kullanılabilir alanlarınızı da buradan görüntüleyebilirsiniz. Ona göre bir yerleşim de yapabilirsiniz. Şimdi C'de konumlandırmayı seçtim ben. Peki bu en fazla ne kadar alan kaplasın? Bu değeri de megabyte cinsinden buraya girebilirsiniz böyle bir değeri de. Veya, e, silinen dosyaları geri dönüşüm kutusuna taşıma, direkt olarak sil seçeneğini de tercih edebilirsiniz burada. Az önce gördüğümüz silme işleminde biz silme yaparken bir onay istiyordu bizden. İsterseniz bu onayı görmek istemiyorsanız bunu kaldırıp uygula dediğinizde artık bu onay ekranını görmezsiniz. Bir silme seçeneğimiz daha vardı bizim. Eğer ben Shift'e basıp Delete'e basarsam bu dosyayı kalıcı olarak silmek istediğinizden emin misiniz diye soracak bana. Eminim diyorum. Bakın geri dönüşüm kutum hala boş ama dosyam silindi. Şimdi güvenli dosya silme ne demek? Siz bilgisayarınızdan bir dosyayı sildiğiniz zaman aslında bilgisayara tamamen temizle komutunu vermiyorsunuz. O dosyanın bulunduğu bir konum var ve bilgisayara diyorsunuz ki tamam, benim bu dosyaya artık ihtiyacım yok. Sen bu konumu kullanabilirsin. Bu sayede bilgisayarınız yeni bir bilgi geldiğinde o bilgiyi o konumun üstüne yazabiliyor. Eğer yazmazsa, yazmadığı sürece sizin bilginiz orada kalıyor. Sadece size görünür olmuyor. Bunu tamamen temizlemek için bunu çeşitli yazılımlar var. Boş alanları temizlemek için bilgisayarlarda. Mesela CCleaner bunlardan biridir. Bunu çalıştırdığınız zaman siz o boş alanlarda bulunan dosyaları temizleyecektir. Ya da siz format attığınız zaman bilgisayarınızdaki zaten hiçbir dosya artığı kalmayacaktır. Bütün dosyalar silinmiş olacaktır. Güvenli dosya silmek ve geri dönüşüm kutusu seçeneklerimiz bu, bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.